Merhaba sevgili gençler, tekrar beraberiz. Bugün emekten bahsedelim, çalışmaktan bahsedelim. Emek, insanın bir amaca ulaşabilmek için, yarar elde edebilmek için çaba sarf etmesi, gayret göstermesidir. Evet, her birimizin mutlaka bir amacı, bir hedefi, bir gayesi vardır ve yoksa da mutlaka olmalıdır. Çalışmadan başarı elde edilemez. Çalışmadan mutlu ve huzurlu olunmaz. Evet, ilim elde etmek için, bilgi sahibi olmak için, medeni bir insan olabilmek için elbette çok çalışmalıyız, gayret sarf etmeliyiz. Hatta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki günü müsavi geçen, aynı geçen zarardadır diyor. Bugün çalışmalıyız, en iyi işleri yapmalıyız ama yarınımız bugünden daha verimli olmalı, daha güzel olmalı. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ve o çalışmasının karşılığını mutlaka görecektir. Çalışmasından hiçbir şey eksiltilmez, tas tamam kendisine verilir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Tebuk seferinden dönüyordu. Karşısına e, sahabiden birisi çıktı ve Efendimizle musafaha yaptı. Ve dikkatini çekti sevgili Peygamberimizin. Kişinin elleri kabaydı ve nasırlıydı. Kendisine sordu. Ellerin neden böyle senin dedi. O sahabi dedi ki ya Resulallah, e, hurma bahçem var, e, bahçede çalışıyorum. Ondan dolayı da ellerim böyle e, kaba ve nasırlı, yarılmış bir şekilde e, dedi. Sevgili Peygamberimiz o sahabinin elini tuttu, öptü ve şöyle havaya kaldırdı. İşte Allah'ın sevdiği eller bu ellerdir, çalışan ellerdir buyurdu. Ee, bir başka örnek vermek istiyorum. Birisi geldi sevgili Peygamberimize, e, Efendimiz'den bir şeyler kendisine vermesini istedi. Yani dilencilik yaptı. Sevgili Peygamberimiz ona senin hiçbir şeyin yok mu dedi evinde. Yok ya Resulallah, hiç mi bir şeyin yok dedi. Ya Resulallah, bir su kabım var, bir de hasırımız var e, Yere serdiğimiz. O ikisini bana getirir misin dedi. E, gitti adam e, getirdi. Sevgili Peygamberimiz e, bu ikisini sattı. İki dirheme sattı. Dedi ki al şu bir dirhemle çocuklarına bir şey al, e, yedir içir. Şu bir dirhemle de git dedi, pazardan bir e, balta al bana getir dedi. Ve adam gitti pazara, bir balta aldı geldi. Sevgili Peygamberimiz ona güzel bir sap yaptı, taktı. Adama dedi ki al bu baltayı, dağa git, odun kes ve sat. Ve on beş günde bana görünme dedi. on beş gün sonra adam sevgili Peygamberimizin yanına geldi. on dirhem e, para e, kazandığını söyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona işte çalışıp kazanman, faydalı olman, dilenmenden çok çok daha hayırlıdır dedi. Evet sevgili gençler, çalışacağız. Hem de çok çalışacağız. Medeni, müreffeh e, ülkeler seviyesine çıkmanın yolu, yükselmenin yolu çok çalışmaktan geçiyor. Bugünün işini asla yarına bırakmamak gerekiyor. Gökten para yağmaz, altın inmez. Ancak insanlar çalışarak zengin olurlar, çalışarak ilim sahibi olurlar, çalışarak mevki, makam sahibi olurlar. Tabii bu çalışmalarımızı yaparken de e, bize aklı verenin, çalışma gücünü bize verenin, bu bedeni, e, uzuvlarımızı bize verenin, sağlık, sıhhat verenin Allah olduğunu unutmadan, e, ona kulluk görevlerimizi unutmadan, e, ona şükran e, borcumuz olan ibadetlerimizi e, yerine getirerek e, hayatımızı, çalışmalarımızı devam ettirmeliyiz diyorum. Allah çalışmalarınızı hayırlı eylesin. Hepinize kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere sevgili gençler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.